Aa. Bir tane kayrak çekme oyunu oynayacağız. Hangisi doğru? Islak pantolon mu yoksa ıslak kazak mı? Islak pantolon yapsak şey olur yani. Altımızı yapmış gibi oluruz. Ondan ne olacak acaba? Ne oldu? Vallahi mı diyorsun kanka? Buradan mı gidiyoruz? Bunu geçemeyen var mı? Kanka geçemiyorum, çok zor. <laughs> Burnu hiç seçtin. Seçtim. Bence evet diyelim ya. <coughs> Oy oy. Ne kadar çok iş. Burada da parkur yeteneklerimi gösteriyorum arkadaşlar. Oy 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 oy. Anasını. Kesinlikle ben. Ne? <clears throat> Ne diyorsun? Hangisi olmayı tercih ederdin? En eski. En genç kardeş olmak isterdim ben. Oh, hepsini de doğru biliyorum. En genç kızak. Allah aşkına buraya mı geçemiyorsun ya? Bu ne? Bence McDonald's ya. E, Burger King galiba ya. Bilmiyorum. Alın. Oha, çok fark var. Kaç kort olduğunu hesaplayamıyorum. Matematiğim yetmiyor. Çok kolay ya. Bu ne? Çok kolay geçiyor buradan. Oha, izleyebiliyoruz, ne güzel. Bir kurbağayı öp yılanı. Yılan bence <laughs> aya aya. Olmaz ki böyle. Yılan sarı sayılır, biz ölürüz. Allah büyüktür. Aa, kanka buradan mı geçemiyorsun? Çok kolay bir iş. Hangisi sahip olmalı? Ekstra parmak ister. E, tabii ki de ekstra parmak isterdim ben. Doğru bildim. Ay. Arada baya bir fark var ya. Anneciğim. Yeni karakterim güzel olmuş mu? Bacon adam. Hangisi daha iyi olurdu? Yağmurlu marshmallow. Bunlar sert şekerler. Bu kıvamızı getir. O yüzden marshmallow. Marshmallow da yediğimde biraz midem bulanıyor ama neyse. Nasıl? Aa! Yardım edin arkadaşlar.
Ne? Yanlış kapıyı tercih etmişim. Of ya. Ben nereden bileyim ki? Aga. Marshmallow daha yumuşaktır diye karar. Oh my. Arada bayağı bir fark varmış diyecektim. Hadi otur. Ya buradan gidiyormuşuz. Hiç haber de vermiyoruz arkadaşlar. Bismillah. Bence acı yanlış seçiyorum değil mi? Yanlış. O doğruymuş. Kız gitti oradan. Onun markaları hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Göklerde Yusuf gibi. Evet arkadaşlar. Size abone olup like atmayı unutmayın. Size video yetiştirmeye çalışıyorum. Kaç haftadır video atmıyorum. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. iki yüz aboneye ulaşmam gerek. Aslında bin aboneye ulaşmam gerekiyor ama bu spora ne diyorsun? Futbol tabii ki de futbol abi. Başka ne olacak? Futbol, fut ne fark var bunda? İkisi de futbolmuş ya. Geliyorum aga. Bacon kardeş gördüm orada bir tane. Allah Allah hayır ama geçtim ben ya. Olmuyor aga ama. Geçtim arkadaşlar. Ben çok proyumdur. Arkadaşlar Allah. Geçtim geçtim geçtim. Ya geçtim ya. Ya geçtim ya. <laughs> Geçtim geçtim yeter yeter. Sanki çok proyum ben. He ne sandınız çok pro. Bence roller coaster. Ne, ne alaka ya? Resetçik daha iyi be. Lülülülülü. Lülülülü.
Would you please shut the door?
Nasıl? Ağla. Nasıl ya? Ama kanka o daha eğlenceli. Ne alaka ya? Ne alaka ya? Git be. Ama roller coaster daha eğlenceli. Ama roller coaster'da bayılarak ölebilirsiniz. Bunu herkes bilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yorumlarda yaşadığınız yeri söyleyin. Ben söylerim. Bu, bu video yirmi like ya da on like gelirse. Bir de hiçbir like gelmiyormuş. Neden ben böyle şeyler diyorum? Hangisini delerlerden? Chef ve personal maid. Bence şef olmak ister. Yanlış seçtim değil mi? Allah. Oh be. Hizmetçi olmak ister. Doğru yerde mi? Doğru yerde gidiyorum.
Işınlanmak istemiyorum. Ne yapıyorsun kardeşim? Neden öyle ediyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne gerek vardı ya? Sanki Backrooms'tan kaçıyoruz. Hangisini ilk aşamak? Tabii ki de ağaç ev. O ma mağarayı seçen çok az kişi var be. Neden? Ya arkadaşlar karakterim böyle dursun mu yoksa farklı bir karakter mi yapayım? Telefonla konuşmak, onun sesini duymak isterdim ben. Neden mesajını değil mi merak etme. Annemden uzak bir yerde yaşıyorum. Belki onun sesini duymak istiyorum. Evet. Abi neden böyle kutu parkurlar, neden böyle çok kolay parkurlar yapıyorsunuz ya? Benim için çok kolay ve basit. Bence iyi haber. İnşallah doğru. Allah. Arkadaşlar yedi dakika olmuş. Bir çıkış dediler. Oo. Bence saç ya. Ne alaka ama saç çok kötü. Abi ben nasıl söylüyorum ya? Ben bitirmişim. Bu da yanlış da var ya. Ay böyle işin ya. İkisi de yanlış. Aa ben. Selam ben. Evet arkadaşlar. Sinekmiş. Bak kardeş burası burası. Hayır. Doğru yere gitmiyorsun. Ben salıncakla sallanmayı çok seviyorum. Yanlış çıkacak değil mi? O doğru. Uy. Basmış salıncak. Sallan, salınmayacak. <laughs> O biti biti. Bence hayır. Tek farklı renk bu. O yüzden buna gitmek istiyorum. Şey olabilir. Ben nereden bileyim ki aga ya?
Yiyorsa gel lan. Anca uzaktan öldürürsün. Gel lan yakalanın. Bak giremiyorsun da kafan sıkışıyor. Ben hep taş yaparım. O yüzden taş yapacağım. Hadi zıplayarak gidelim. Yanlış mı lan bu da? Oh, rakmış. Lan rak abi. Nerede lan? Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Tabii ki de C. Hey. Oh. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmuşsunuz. Videoda geçiyorum. Bence yemek yemek. E, on, hep şey çok güzel olur böyle nohutlu pilavlar bile. Ne alaka? Abi çok korktum ben de. Kesinlikle çok korktum ha. Hayatımda gördüğüm en korkunç şeysin abi sen. Hikaye, ben hikaye okumuştum. O hikaye çok güzeldi. Bence öyle. Öyle dediyse ne bileyim ben. O kaydırak. Hadi kaydıraktan kayalım. Ben buradan gitmek istiyorum. Nasıl bir kayış Allah aşkına? Megafomoti. Megafomoti. Yanlış değil mi? Ay böyle şeyin ben ya. Gel lan, ben sizden mi korkuyorum? Anneciğim. Gel lan. Kafamı almasaydım bari. Ne oluyor lan bana? Bence büyük beyaz. Ya, ya o da yanlış değil mi? Bastık. Birazdan videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Son bir veya iki. Yüzmek için en iyi yer. Sana geliyorum. Ha. Hiç sorgulamadan girdim. Evet, en güzeli buradan. Evet arkadaşlar. Saat sekiz yirmi üçte sizin için video çekiyorum. En iyi enstrüman mı? Gitar bence davul, davulu seçtiler. Piyanoyu seçtiler kesinlikle. Ya, gel lan bana karşı yok. Sana gel lan. Sen misin lan bana ayrı okuyan? Aa Piyanoydu ya. Hem daha güzel ses çıkartıyor, hem çok ses çıkartmıyor. Evet. İkinci de buldum arkadaşlar. Hepsine tek atmıyorum ama. Sorgulamadan, okumadan girdim ama bence bu daha iyi. Evet. Gevşek. Gevşek bu. Kim bunu Türkçe'ye çeviriyor? Yeter ama he. Oradan mı buradan mı abi? Bence buradan. Bakayım. En iyi sebze. Brokoli. Brokoli, brokoli, brokoli. Ne alaka ya? Sana meydan okuyorum. Okumuyorum. Çünkü sana meydan okuyacağım bir şey, etkileyeceğim bir şey yok. Bu da mı yanlış kanka? Bu havuç göze iyi gelir. Ne, ne mısırı ya? Ben sanki mısıra git. Bırak abi yapma abi, sene daha gitmiyorum. Abi yapma, abi yapma. Abi yapma be. Gel lan Block Street. <laughs> Ne alaka ya ama ya. Mısırın ne sebzesi? Sebze mi sayılıyor? Ben onu yiyorum mısırı. Çıkış mı gerçekten abi? Çıkış çıkış. Hayır ya. Abi cıbılla kal. Kaç dakika oldu? on üç dakika. Evet arkadaşlar, burada videoyu son vereceğim. Videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Çünkü görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.